Şimdi dün Konya'da yaşanan hadiseye geçelim isterseniz. Bugün gazetelerde yok ama Sağlık Bakanlığı'nın da yine soruşturma açtığını söyleyelim bu mevzuyla alakalı. Bir hekim nasıl ki hastanın doktor seçme hakkı varsa benim de hasta seçme hakkım var, muayene etmiyorum sizi diyerek, çünkü siz teşhircisiniz diyerek bir kızı, tabii kızın nasıl giyindiğini de görmedik, bilmiyoruz.
Yani.
Kızın cep telefonu kamerasıyla muhtemelen çektiği bir görüntüde hastanın, teşhircisiniz siz, ben teşhircileri muayene etmiyorum diyerek bir tepkisi var. Şimdi sosyal medyada da baktığımızda ikiye bölünmüş durumda. Bir kısmı işte Hipokrat yemini diyor, nasıl bakmazsınız diyor, teşhirci bile olsa. Bir kısmı nasıl giyineceğini sana mı soracak diye bir ifade kullanıyor. Ama bir açıdan da dönüp baktığımızda işte son günlerde medyaya yansıyan görüntüler, sokakta işte avret mahalli çok net şekilde belli olacak şekilde yürüyen insanlar ve ona bir başka hemcinsinin çoluğumuz çocuğumuz burada böyle gezemezsin diyerek tartışması, otobüslerin içerisinde gayri ahlaki tutumlar ve tavırlar ve onlara ilişkin yine tabii olarak başka insanların bir şekilde tepki vermesi de bence ilginç bir durum. Yani bunun zamanlamasını da ben ilginç buluyorum. Öyle sıradan bir hadise olarak görmüyorum. Çünkü baktığınızda bir taraftan 3 tweet altında AK Parti iktidarına ülkeyi bu hale getirdiler, şu oldu, bu oldu, bilmem ne diyen adamlar. Bir bakıyorsunuz bu paylaşımın hemen üstünde de şunu söylüyor. Yıllardır AK Parti'ye oy veriyorum. AKP diyor, AK Parti de demiyor. Yıllardır AKP'ye oy veriyorum. Bu insanlar böyle baldırı çıplak gezecekse bundan sonra oy vermeyeceğim diyor ve binlerce de retweet alıyor. Anlıyorsunuz ki bu işin de arkasında ilginç bir şey var. O ilginç şeyin ne olduğunu henüz bilmiyoruz ama o teşhircilik ifadesiyle alakalı boyutu bir de sizden dinleyelim.
Evet. Şimdi aslında dürüst, samimi bir şekilde insanlarımızın, bilim insanlarımızın, siyasetçilerimizin oturup bu konuyu konuşmamız lazım. Ne teşhirciliktir ne değildir. Bir kere teşhirciliği hiçbir şekilde karşı cenahtaki isimler, kişiler kabul etmiyorlar. Yani bu konuda adeta bir sınır olmasın. İsteyen istediği şekilde giyinebilir diyorlar çıplaklık noktasında. Ya iyi güzel, o zaman ben uçuk bir örnek vereyim. Çırılçıplak bir muayeneye gelebilir mi bir insan? Erkek olabilir, kadın olabilir. Gelebilir mi? Yani bunu savunabilecek bir tane akıl sahibi. Ya ne var bunda? İstediğim gibi giyinirim, istersem de giyinmem. Hava soğuk değil, biraz da terliyorum ben. Çırılçıplak geldim diyen bir erkek, bir kadın doktora muayene olmak istese. Bu kadın doktor muayene eder mi? Etmez. Şimdi uçuk örnek verdiğimin farkındayım ben.
Ama şimdi bu uçukluğun hangisinin uçukluk, hangisinin uçukluk olmadığını nasıl tespit edeceğiz? Ya akıl sahibi insanlar otururlar bunun belli noktalarda ya bunu nasıl formüle edelim diye oturup konuşurlar. Ama Türkiye'de bu konuşulamıyor. Maalesef genç kızlarımız göbeğini açık bırakıyor. Nedir bu? Niye göbeğini açık bıraktın? Sen benim giysime nasıl karışırsın? Şimdi aynı şeyi bir göz doktoru. Benim için esas olan şey şudur. Bakın Konya'da gene 2005-2006 yıllarında bir kadın doktorun 15-16 yaşında, 14 yaşındaki bir erkek vatandaşın testis ameliyatını yapmadığı iddia edilmişti. Uğur Dündarlar yazmıştı vesaire vesaire. Sonra mahkum oldu Uğur Dündar. Gene Konya ilimizin üzerinden bunlar inşa edilmişti. Şimdi burada ben merak ettim. Hangi branşta doktora gidilmiş? Bir, o hastanede kaç doktorumuz var? Farklı doktora gitme imkanı varken mi bu doktora gidilmiş, yoksa tek doktor varmış? Tek doktorumuz da devlet memuru olarak acaba kendisine gelen hastayı adeta muayene etmeyerek özele mi yönlendirmiş veyahut da kendisi o kişiyi muayene etmeyerek o kişinin daha sonra tedavi edilemez bir zararının büyümesine sebebiyet vermiş mi? Göz muayenesi. Klasik bir göz muayenesi. Meram Devlet Hastanesi'nde ben hemen internet sitesinden baktım. 3 tane doktor var. Hadi diyelim yaz sezonundayız. Bir tanesi izinli. Hafta içinde olduğumuza göre diğer iki doktor görevinin başındadır. Diğer doktora gidersiniz, muayenenizi yaptırırsınız. Yok ben illa şu doktora muayene olmak istiyorum. O zaman uluslararası evrensel bir kural var. Doktorların hasta seçme hakkı diye bir kuralları var. Bana sorarsanız biraz zorlama bir kural bu. Evrensel de olsa beni ilgilendirmez. Yani ben İslami esaslara bakarım. Bir doktorun eğer bilgisi olan bir doktor kendisine hele hele acil bir ameliyat için, acil bir tedavi için müracaat eden hastaya ben hasta seçim hakkımı kullanıyorum deyip seni tedavi etmiyorum deme hakkı olduğuna ben inanmıyorum. Ama hastalarımızın da ya ben sizi şifa vesilesi olarak görüyorum dediği noktada doktorumuz diyorsa ki ya ben sizi muayene etmek istemiyorum dediği noktada Özür dilerim sayın doktorum. Kusura bakmayın. Eğer göbeğim açıksa, bilemiyoruz yalnız, ben tahmini olarak söylüyorum. Göbeğim açık olduğu için, mini etek giydiğim için veya göz muayenesi olacağız, burada dekoltem olduğu için eğer rahatsız olduysanız, hepimiz insanız. İnsanlar bakın sadece zina etmeyiniz demiyor ayeti kerime. Zinaya yaklaşmayınız diyor. Gözün zinası var deniliyor. Elin zinası var deniliyor. Dolayısıyla bu noktada eğer doktorumuz da ya kardeşim ben muayene ederken işime odaklanmak istiyorum. Oturup da ben senin göğüs dekolten varken orada göz muayenesi sağlıklı olarak yapamıyorum diyorsa ona da saygı göstermemiz lazım. O bayan hastamızın da hemen ya peki arkadaşlar, hemşire arkadaş bir önlük verirseniz hemen ben giyeyim, muayenemi olayım demesi, saygı göstermesi lazım.
Ama işte burada şeyi